Bir Afgan göçmen dalgasıyla karşı karşıyayız. Sınırlarımızdan düzensiz göç akını, bu da söz konusu değil. Biz bu duvarları boşuna mı yapıyoruz? Biz bu duvarları boşuna mı yapıyoruz?
Savaş bittiği zaman geri dönüş esastır. Suriye'dekilerin evini biz yıktık, Afganistan'dakilerin de evini mi biz yıktık kardeşim?
Aslında dolaylı olarak evet.
Geri kabul anlaşması vize muafiyetiyle aynı anda devreye girecekti.
Bizde ise geri gönderme yakaladıklarımızın %40'ı olarak kayıtlara geçmiştir.
Biz Suriye'ye göndermedik. Öyle bir niyetimiz de yok.
Hani derler ya, başına belayı nasıl sararsın? İşte böyle.
Biz ev sahipliğine devam edeceğiz.
Türkiye'de göç konusu aslında farklı ülkelerden farklı zamanlarda ve farklı gerekçelerle insanların gelmesiyle başladı denebilir ama esas sığınmacı konusunun bir gündem olması, göçmen meselesinin bir mesele haline gelmesi belirgin olarak Suriye gündemiyle, Suriye savaş gündemiyle ve Suriye'den ülkelerini terk etmek zorunda kalan on binlerce, yüz binlerce insanın Türkiye'ye çeşitli yollarla girmesiyle başladı. Suriyeli göçmenlerin ülkelerini terk etme sebepleri bir zorunlulukla hem yaşamsal tehlikeleri hem geçim tehlikeleri veya farklı durumlarda yaşadıkları tehditler yüzünden bir zorunlu göç oldu ve kitlelerle insanlar ülkelerini terk ettiler. Suriyeli göçmenlerin gelişinde bir açık kapı politikası uygulandı ve bu açık kapı politikası hem girişleri önlenemeyeceği hem geri göndermenin yapılamayacağı bir politikaydı.
Ben AKP'nin göçmenlerden beklentisinin en azından önemsediği beklentinin oy olduğunu düşünmüyorum. Bu düzen muhalefetinin AKP karşıtlığını sandığa sıkıştırmasından ortaya çıkan bir yanılsama. Hiçbir ülkede sadece taşıma oyla seçim kazanılamaz. AKP'nin göçmenlerden iki beklentisi var. Bunlardan birincisi Avrupa Birliği ile 2016 yılında yapılan geri kabul anlaşması çerçevesinde Türkiye'nin bir açık hava toplama kampına dönüştürülmesi ve bu toplama kampında zorla tutulan her bir göçmen başına Avrupa Birliği'nden para alınması.
Şimdi Türkiye'de gelen birçok göçmenin amacı mesela Afrika'dan, Pakistan'dan, işte Afganistan'dan birçok yerden gelenlerin amacı aslında Türkiye'de kalmak değil. Türkiye'yi geçiş ülkesi olarak kullanıp Avrupa'ya gitmek. Ama geri kabul anlaşması nedeniyle Avrupa Birliği ile Türkiye arasında imzalanan, Türkiye güvenli bir ülke olarak sayıldığı için burada göçmenlerin, mültecilerin burada kalması isteniyor. Türkiye de bunu anlaşmayla kabul etmiş oluyor. Karşılığında da hem finansal destek alıyor, para alıyor. Hem bu konuda ciddi bir sektör oluşmuş durumda bu fonlar ve projeler üzerinden.
Avrupa, Türkiye ile yaptığı bir anlaşmayla aslında Suriyeli göçmenlerin ve Suriyeli göç zorunluluğunun tek muhatabını, tek sorumlusunu Türkiye ilan etmiş oldu.
Şöyle bir politika izlemeye çalışıyorlar. Yani ben parasını vereyim, buyurun siz bakın gibi bir işte fon anlaşmalarıyla, ne bileyim farklı uluslararası sözleşmelerle aslında mültecilerin kendi yaşamak istedikleri ülkelerden uzaklaştırıldığını görüyoruz. Oysa ki onların ülkelerinde yaşanan sorunların çok büyük bir kaynağı zaten istenmedikleri o ülkeler tarafından yaratıldı.
Suriyelilerin kitlesel göçü aslında 2013-2014 yılları arasında belirginleşti. Burada artık rakamlar yüz binlerden milyonlar düzeyine gelmiş oldu. 2014-2017 arasında da bu artış sürdü ve bugün artık işte 3 milyon 700 binlerin üzerinde bir Suriyeli göçmen nüfusun Türkiye'de olduğunu biliyoruz. Türkiye'ye giren Suriyeli göçmenlerin %2'sinden azı sadece bu barınmada, yani bu kamplarda kalıyorlar ve onun dışındakiler ise ülkenin farklı illerine dağılıyorlar. Kendilerini, yaşamlarını sürdürebilecekleri, yerleşebilecekleri yerlere gidiyorlar. En yüksek, yani niceliksel olarak yüksek oldukları iller İstanbul, Antep, Hatay, Urfa, Adana, Mersin diye gidiyor. Başka diğer illerde de dağılmış durumdalar ama ilk 6 il böyle.
Bilakçıyım zaten. Florida akvaryum içinde çalışıyorum. Haval kahvesinde bilakçık olarak. Yani en fazla o kadar. Yani tek başına yaşıyorum. Ailem memlekette. Şu anda bir kişi çalışıyorum. Ailem 7 kişiye ben emek veriyorum onlara.
İkinci beklenti ise her durumda göçmenlere atfedilen, her ülkede güvencesiz, savunmasız göçmen emekçilere atfedilen ucuz iş gücü olma rolüdür. Ve bunu da zaten zamanında Bakan Özhaseki göçmenler giderse ekonomimiz çöker mealinde bir açıklamayla çok açıkça zaten böyle bir beklentileri olduğunu AKP'nin ifade etmişti.
Şimdi bazı şehirlerde sanayi onlar ayakta tutuyorlar. Gaziantep sanayisine gidin. Yüz binlerce insan.
Belli bir kotayla ancak ve ancak işveren başvurusuyla Suriyeli sığınmacılar çalışma izni alabiliyorlar. Çalışma yaşamına, kayıtlı olarak çalışma yaşamına katılabiliyorlar. Ve bu kota %10 civarında ve sektörel olarak da bu yabancı çalıştırmada farklı istihdam kotaları söz konusu olabiliyor. Farklı tanımlamalar, iller bazında ek kotalar, sınırlamalar getirilebiliyor. Ve bu yönetmelikle düzenlenen bir başlık da bazı meslekler konusunda da engellemeler var. Şimdi bütün bunlar düşünüldüğünde zaten Suriyeli sığınmacıların kayıtlı çalışmalarının önünde baştan yasal olarak birden fazla engel söz konusu oluyor.
Bu insanlar çoğu bizim ülkemize ekonomik sebeplerle gelmediler. Suriyelilerin tamamı bizim ülkemizde savaş nedeniyle bulunmalarına rağmen sanki iş bulmaya gelmiş insanlar gibi çalışma izni prosedürüne tabi tutuluyor. Bu izin patronlar tarafından alınan bir izin ve paralı alınan, harca tabi olan bir izin. Hangi patron tutup bir işçiyi işe almak için para ödemek istesin? Kimse tabii ki istemiyor.
Yani sanayilerde genelde çalışan hep Suriyeliler, Afganlılar, daha başka yabancı Haitililer var. Yani eleman bulamadığımız için ne bulursak alıyoruz. Bunlar da bize problem oluyor mu? Oluyor. Şöyle problem oluyor. Bunları SSK yapamıyoruz. Bunun yasak olduğunu bile bile de çalıştırıyoruz ama tüm sanayilerde bu çok ağırlıklı var yani çalışan.
Ki bütün iş yerlerinde bu kayıtsız kişiler çalıştırılıyor. Çünkü bir iş kazasında hayatlarını kaybetseler bile kayıt altına alınmayacaklar. Onların peşinde koşan hiç kimse yok, aile bireyleri yok, davasını savunacak kimse yok. Bu böyle bir çarkın içerisine düşürülmüş durumda şu anda mülteciler. Ve bu kişilerin üstüne üstlük çalışma izinsiz çalışmaları dolayısıyla sınır dışı kararı alınma ihtimali var. Dolayısıyla zaten kendi haklarını savunamayacaklar. Ne kadar güzel bir hukuk düzeni, değil mi?
Şimdi insanları alıyorsunuz, diyelim ki onlara bir koruma veriyorsunuz ama işte zorla geri dönüş imza belgelerini imzalattırılıyor veya işte görüyoruz işte ufak bir tartışmaya, kavgaya girenler deporte ediliyor, hemen sınır dışı edilebiliyor.
Bu da aslında şöyle bir baskı ekstradan oluşturuyor göçmenler üzerinden. Aman kimseye karışmayalım, aman kimseye bakmayalım, kimseye ters bir şey demeyelim, hayır demeyelim. Çünkü biri bizi bir şikayet etse, bizi bir gözaltına alsalar buradan duramayız. Bu da çok ciddi bir kaygı. Yani hem yüz binlerce göçmen istihdam ediliyor ama o göçmenlerin ücretini arttırmaktan, iş yerinde herhangi bir şeyde basit bir konuda bir itiraz etme hakkı bile yok. Bunların hepsi bu alanlarda istihdam eden, yani sermaye sahiplerinin işine gelen şeyler olmuş oluyor. Yani zaten hiçbir şekilde sesini çıkaramayacak bir ekip, hani bir kitle ortaya çıkmış oluyor.
Ha, Suriyelilerin gelmeleriyle ne oldu? İşçi potansiyeli rahatladı sanayilerde.
En etkili olan silah yabancıları daha ucuza çalıştırıyoruz.
Türk işçileri Almanya'da çalıştı. Bir Almanın aldığı maaşı almadı. Genelde yarı parasını aldılar. Yani yabancı işçiler gittikleri ülkelerde kesinlikle az para alırlar, ezilirler. Bu da bir gerçek yani.
Her tür hak ihlali hem de her tür aslında kanun, kural ihlali, yasa ihlali de karşımıza çıkıyor. Çocuk işçi çalıştırma örneğin merdiven altı atölyelerde ağırlıkla çocuk işçilerin çalıştırıldığı ve göçmen çocuk işçilerin çalıştırıldığı süreçler, kontrolsüz, kayıtsız ve kuralsız sömürünün yaşandığı süreçler. Bir de bu kuralsızlık ve kayıtsızlık aslında Suriyelilerin kendi içinde de, yani Suriyeli sığınmacıların kendi içinde de bir insan ticaretine dönük, bir kölelik düzeyine dönük uygulamalar yaşamasına yol açtı. Yani şimdi sadece Türk patronlar değil, doğrudan Suriye'den insan ticareti yapan, köle getiren ve burada kendi altında bu insanları zorla tutarak çalıştıran Suriyeli asalaklar diye adlandıracağım onları. Onlar da türedi.
Elimizden ne gelecek? Hiçbir şey gelmeyecek. Sadece belki giderlerse bir imkan açılacak önümüze. Nasip olursa bize de bir iş imkanı falan bulunacak.
Onlar kendi ülkelerinde kalsınlar, kendi ülkelerini korusunlar, buraya gelmesinler. Biz ancak kendi halkımıza yetiştirebiliyoruz parayı, yemeği. Biz açız burada, onlar gelmesin buraya gerçekten.
İşte Türkler çalışsın, parayı Türkler kazansın. Hepimizin maddi durumu çok kötü yani.
Ankara'da ya da İzmir'de bir genç biri, asgari ücretle çalışan biri, iş aradığı yerlerde göçmenlerin çalıştığını görmeye başlıyor. Daha düşük ücretle, daha şartlarda çalıştığını görüyor. Onda bu bir tepki oluşturması çok doğal. Yani ona sizin ayrı bir politik anlamda müdahale etmezseniz orada, çünkü çok somut gördüğü için benim yüzüm, ben çalışamıyorum, o çalışıyor meselesi ciddi bir ayrım oluşturuyor.
Ama bir şey var.
Bizim toprağımızda bir sürü başka bir yerlerden de vardı. Filistinli vardı, Irak vardı, Türk vardı. Her yerden vardı.
Yavrum sen vatanını niye savunmadın geldin buraya?
Tamam.
Ben kadın olarak vatanımı bırakmam.
Ben vatanımı bak. Evet.
Sen genç olarak niye gitmiyorsun?
Vallahi bak.
Nereden geldin? Nereden?
Bir şey söyleyeyim mi?
Nereden geldin?
Ben Suriyeliyim.
Niye geldin?
Niye geldim?
Gençsin, delikanlısın.
Ben gelirken bak, ben gelirken 9 yaşımdaydı.
Ben dur beni dinle. Ben hayır.
Ben buraya gelirken
Siz orayı terk eden.
Göç yeni bir olgu değil. İnsanlık tarihi boyunca da, kapitalizmin tarihi boyunca da göç hep oldu. Ve ne zaman göç eden yoksul, biçare insanlar başka insanların yerleşik olduğu yerlere göç etseler bu bir takım gerilimler de yarattı. Bunun kaçınılabilir bir şey değil bu. Ama Türkiye'deki işçiler için güvencesiz çalışacak olan göçmenlerin gelmesi bir durumsa bu durumla mücadele ancak o göçmen emekçilerin Türkiye vatandaşı emekçilerle aynı haklara sahip olması ile ortadan kalkar. Kimse kimseyi ucuza, güvencesiz, sigortasız çalıştıramazsa o zaman göçmen işçilerin işleri elden alması olarak tırnak içinde söylenen durum da ortadan kalkar.